Abi muhalefetin 11 tane belediye başkanı cezaevine atan Akın Gürlek şu an Adalet Bakanlığı'na atandı. Ne düşünüyorsun?
Akın Gürlek'i kurtarmak yolunda. Akın Gürlek başka türlü kurtulamazdı. Onu kurtarmak için oraya gittiler. İkincisi de kendi kendilerini kurtaracaklar. Onların suçları çok büyük, çok ağır. Adalet yok. Oraya götürdüler. Akın Gürlek'i kurtarmak. Hikaye o. Ama ne kadar kurtaracaksın? Dört tarafı da batmış, çökmüş bu binanın. Neyini kurtaracaksın? Ortada 3-5 kişi kalkmış, biz rahatız, şudur budur diyor. Doğru, evinde ekmek vardır, içecek suyu vardır. Komşuya bir bak ya. Komşuya bir bak. Tavuk ithal ediyorlar. Ne oldu bizim köylerin tavukları kırıldı mı arkadaş? Kırıldı mı o kadar tavuk? Ben köyden geldim. Ve en büyük makamlara geldim devletin. Oradan emekli oldum. Müteahhitlik yaptım 46 sene. Bu Bakırköy'ün neredeyse yerlisiyim. Gidip geliyorum o köyüme. İnsan üzülüyor. O araziler bomboş. Herkes gitmiş.
Konya Ovası bomboş.
Bomboş. Herkes gitmiş Avrupa'ya, buraya. Beyefendi orada ağa iken gelmiş burada kapıcı oluyor ya. Bu mantık nasıl mantık? Buna rahat oluyor. Şimdi çözülmüş gidiyorlar. En cümle, ez cümle şu. Bu millet böyle layık görüyor, kendisine layık. Daha beter olsun. Daha beter olsun. Bülent Arınç bile fırlayın dışarıya konuşun diyor. Bülent Arınç gibi biri. Konuşun ya diyor. Niye konuşmuyorlar ya? Çıktık. Aha bir tane gördüm, dinledim bir bayan. Herhalde hayatından mutluydu, memnundu.
Evet memnun da abi, evet.
Öyle kaç kişi olursun ya? Evet. Ya bir kirayla olmaz be ya. Kendin iyiymişsin beyefendi, sen iyiymişsin. Ya şurayı görün be. Sokakları görün be arkadaş ya. Çiftçi öyle, memur öyle, dolanıyorlar akşama kadar emekli maaş, emek. Kardeşim hiçbirini verme, ortayı da yükseltme. Dünya kadar zam yapsam gene gidecek. En iyisi ortayı düşür. Şu ithalatı bırak, tavuk, sığırı neyse geçimi. Kendi köylüne bak ya. Köylüye tuttu şey yapıyorlar kazalara. Bina, ahır yap, samanlık yap. Oraya git ya, üretime başla. Yer kalmadı, sattı, anasını ağlattılar. Şimdi iki köprü.
Şu an köprüler özelleştirilecek abi.
Evet, o ne özelleştirmesi be? Onu paraya çevirip gönderecek.
Yani bir nevi satılacak yani.
Köprünün adını da değiştirdiler.
Neyse, söylenecek çok şey var.
Niye köprünün adı neden değiştirdiler abi?
<laughs> Onu ben
İsminden mi korkuyorlar? Adından mı korkuyorlar?
<laughs>
Köprü değil, havaalanları da var.
Evet, havalimanında var evet.
Ne yaptık?
Ya ya ya.
Stadyumlar var. Stadyumlar.
Bu havalimanı, havalimanı.
Aslında kötü bir yere gidiyoruz da ben konuştum.
Bu affedersin. Bu İstanbul'a yakışacak bir olay mıydı ya?
Türkiye'ye.
İstanbullulara, İstanbul'a yakışacak bir olay mıydı ya? Şuradaki havalarını kaldır. Bu yalnız orada değil ki, Fransa'da da şehrin içinde. Her yerde var.
Ne güzel.
Dünyanın her tarafında var.
Bak.
İç dış hatları oraya koy, iç hatları da buraya getir. Neyse. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. İyi ki varsın.
Hangi
Ekonomiyi de sorayım, geçim ne durumda?
Allah'a şükürler olsun.
Elhamdülillah.
Şükretmesini bildikten sonra çok iyi durumdayız.
Şükür ne demek abla?
Şükür demek her şeye kanaat etmek.
Değil.
Ne demek? Allah'a şükretmek. Daha çok verdiğine, sağlıklı, sıhhatli.
Ama şükrü bilemedik.
Niye bilemedik? Nedir şükür?
Şükür Allah'a teşekkür. Allah'ın verdiklerine teşekkür etmek.
Tamam şükrediyoruz. Evet, şükrettiğimiz zaman
Ama hükümetin verdikleri, Allah'ın verdiklerine teşekkür etmek şükür.
tamam, Allah'ın verdiğine şükür. İşte ona şükretmek lazım ki.
Şükürün anlamı Allah'ın sadece verdiklerine şükür.
Aynen öyle. Ben de onu diyorum.
Hükümete de şükür etmemiz lazım diyorsun abla.
Şükrediyoruz. Evet, verdiklerine binlerce şükür olsun.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Bir daha oy verecek miyiz önümüzdeki 2008'de? Hep vereceğiz.
Hep vereceğim, hep vereceğim.
Devamlı. Bundan sonra kimi seçeceğiz abla?
Devamlı.
Bilal Erdoğan'ı mı yoksa Hakan Fidan'ı mı?
Onu bilemem. Geleceğe bakacağız. Gel.
Hakan Fidan mesela yakışıklı.
Yakışıklı olduğu için değil, çok beğenirim.
Hakan Fidan'ı.
Evet. Şey diyorsun, Dışişleri Bakanı.
Ha evet evet, Netanyahu'ya gülüyordu hani.
Evet, evet.
Netanyahu görünce gülüyordu ama Hakan Fidan. Güzel değil mi?
Evet, güzel olsun, çirkin olsun ya. Hakan bir tane seviyorum.
Çoluk çocuk var mı abla sende?
İki tane. İki, iki.
2 tane. Kira ödüyor mu?
Kendi dairen mi kirada mı oturuyorsun?
Kendi dairem oturuyorum.
Emekli maaşın yetiyor mu?
Yetiyor elhamdülillah.
Dairesi olmayan ne yapacak?
Onu bilemem, o kendi sorunları. Bana sorulan soruya cevap veriyorum ben.
Onları.
Anladın mı? Ama genelde bakıyorum Allah için bak bir şey söyleyeceğim.
Zaten var ya bize ne geldiyse bunlardan gelmiştir ha, bunlardan.
Hayır hayır hayır, ben
Allah belalarını versin ya. Böyle bir şey var mı ya?
Abla gençleri düşün.
bitmedi.
Gençleri.
Hakikaten ya.
Bak ben Almanya kökenliyim. Almanya kökenliyim.
Ulan böyle bir şey hakikaten olmaz ya.
Ülke batıyor.
Memnun işte bilmem ayağında ayakkabı yok. Karnın aç. Memnun işte ayağında. Yani yürü git. Bak herif. Ya neyse bir şey. Ya abi insan sinirleniyor da kardeşim, görüyorsun da. Böyle bir şey mi var ya?
Felaket durumda. Felaket vallahi.
Neyse hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim abi. Sence ne durumda? Durum ne durumda ekonomik
Ya durum mesela bir tane örnek vereyim. 12 milyar dolar verip Uruguay'dan hayvan ithal ediyorlar ya. Sen kendi çiftçini, hayvancılığı ihya et. Et daha ucuzlar be kardeşim ya. Oradan 3 dolara ithal ediyorlarmış hem de kilosunu, karkas etin. Burada satıyor 700-800'e gene ki aracılar, kendi kişiler fayda sağlıyor bundan. Ya bir örnek. Bunun gibi çok örnek veririm de.
Peki muhalefeti 11 tane belediye başkanı cezaevine atan Akın Gürlek Adalet Bakanı oldu. Bunun hakkında ne düşünüyorsun abi?
Vallahi çok kötü yani, bu kadar olmaz. Yüzsüzlük olmaz yani bu kadar. Çok kötü bir şey. Bakalım nereye kadar gidecek? Yani hiç iyi gitmiyor bu durum. Yani adalet şart. Hiç iyi gitmiyor vallahi.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Rica ederim.
Abla sorayım. Abi çok sağ ol. Abi muhalefetin 11 tane belediye başkanını cezaevine atan Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek Adalet Bakanı oldu. Adalet Bakanı atandı. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şimdi kalan görevini tamamlamak için atandı. Ben onu düşünüyorum.
Biraz görevini tamamladı şu an diyorsun.
Yarısını tamamlamıştı, diğerini de tamamlayacak yani.
Adalet, hukuk ne durumda? Hukuka güveniyor muyuz?
Kendileri güveniyorsa biz de güveniriz. Kendileri güveniyorsa biz de güveniyoruz.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun. En yakışıklı siyasetçi kimdi?
En yakışıklı siyasetçi önemli değil. Önemli olan işini yapan. Yani işini yapsın yeter bizim için.
Dürüst, ahlaklı olması önemli.
Öyle tabii ki.
Peki
yani bugün Brad Pitt olmasına gerek yok.
Ekonomi ne durumda abi? Geçim ne durumda?
Ekonomi çok kötü. Gerçekten kötü. Ama ne diyeyim artık hayırlısı olsun diyorum. Buna da şükür diyorum. Ne olacak onu da bilmiyorum. Dolar, altın böyle çıkarsa biz yanmışız.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abi? Önemli
Sanki Amerika Türkiye'nin başkanı gibi. Yani adam bir çıkıyor, bir konuşma yapıyor. Pat, altın çıktı, dolar çıktı. Çok kötü abi. Her şeyin hayırlısı.
Şart mı erken seçim? Sandık gelmeli mi abi?
Sandık gelmeli lazım. İyi olan kazansın. Hani iyi olan kazansın. Bugün CHP de benim partim, AK Parti de benim, MHP de benim partim. Yeter ki içindeki insanlar. Kim de çalıyorsa eğer ki Allah kısa zamanda çıkartır yani.
Amin inşallah. Çıkarsın da inşallah. Teşekkür ederim abi.
Bir şey değil. Kendinize.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
En yakışıklı siyasetçi mi? Mansur Yavaş.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Ekrem İmamoğlu.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Mansur Yavaş.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Erkan Baş bence.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
En yakışıklısı Muhsin Yazıcıoğlu. Onu çok seviyorum. Allah nur içinde yatsın. Yattığı yerler onu incitmesin. Çok yakışıklıydı, çok efendiydi.
Allah rahmet eylesin abla.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Abla en yakışıklı siyasetçi kimdir?
Tabii ki İmamoğlu.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Ekrem İmamoğlu.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
En yakışıklı Selahattin Demirtaş.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Ekrem İmamoğlu.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Sence en yakışıklı siyasetçi kimdir?
Ben konuşmak istiyorum.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Tabii ki Erdoğan. Kim olacak başka?
Abi var mı? En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Tayyip Erdoğan. <laughs> Hadi bakalım.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Vallahi. Özgür Özel bana göre.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
En yakışıklı siyasetçi İsmet İnönü.
Abi en yakışıklı siyasetçi kimdir?
En yakışıklı siyasetçi öldü.
Kimdi, hangisiydi abi?
Süleyman Demirel.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Siyasette İmamoğlu be.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Elbette Erdoğan'dır.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Özgür Özel.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Bunu sen bilmiyor musun? Ne kadar basit.
Kim abla?
Ekrem İmamoğlu.
En yakışıklı siyasetçi kimdir?
Demirtaş abi.